Arkadaşlar videoyu devam ediyoruz. Biraz e, e, şey kamera kapanmıştı. Devam ediyoruz şu anda. Kalemler var burada, tekrar gördük. Şimdi, şimdi şöyle bir çantalara gidelim. Baksanıza şu çantalar çok güzel. Şöyle var. Şimdi bakın böyle de var şöyle. Şimdi kalemlikler bölümüne gitmeliyiz. Nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Bakalım buralara. Burada da diğer şeyler var. Eşyalar. Şimdi e, buradan geçelim. Ve şimdi buralara bakalım. Hediyelik eşyalar var mı burada? Oraya bakacağım da. Ben hediyelik eşyaları arıyorum şu anda. Bak bur bunlar küçük taşlar var burada. Akvaryumun içine koyuyorsunuz. Bende bundan var. Ama akvaryum yok. Bakın kediler için kıyafetler. Uş. İlerleyelim. Genellikle kalemlik arıyorum ben. Şimdi ilerleyelim. Şuraya gidelim. Burada küçük not defterleri var. Bunlar da çok güzel. Bunlar hepsinden gördüm tekrar. Bakın şu çekmeceden alacaktım ama biz bunu beğenmemiştik.
Ama iki yüz bilmem kaç para, çok pahalıymış.
Nerede?
Pahalı olmasa alırdım sana.
Bizimkilerini almışlar galiba.
Onu ne yapacağım? Banyo için mi?
Bakın. Bakın şimdi burada tokalar var. Ben gene yanlış yere gidiyorum. Arkadaşlar yine buraya tekrar göstereyim. Sonra ilerleyelim bakalım bakalım. Bakın arkadaşlar bunlara bak. Şöyle bir tane var. Bunlar çok güzelmiş. Bunlar dinozorlu var. Kedinin çok güzel. Şimdi böyle yani.
Hani linalar yapıyorlar ya, onu alayım.
Şimdi ilerleyelim. Biraz hızlı yürüyorum ama. Şimdi şuraya girelim. Bunda da anneler için hitap eden şeyler.
Bura neymiş? Babalar için e, tıraş şeyleri falan. Bakın şu Barbie e, diş fırçası kabı. Hmm, açılıyor mu? Bu da çok güzelmiş. Şundan bir tane almak istiyorum. Bu çok güzel. Ben annem sepeti getirdiğinde koyarız. Ne la ilerleyelim. Şöyle şeyler varmış. Sonra biraz sesim kısılmış. Çok e, şey sesli diyemiyorum. İlerleyelim. Hiçbir şey bulamıyorum genellikle. İlerleyerek. Şimdi şunu sepete atalım. Atalım. Sonra geri ilerleyelim. Şuraya gidelim. Kalemler. Buraya bayıldım. Süslü kalemler varmış. Ay. Bu ne? Tükenmez mi? Tükenmez. Ben tükenmez aramıyorum. Uçlu arıyorum. Ya da böyle şey arıyorum. Bunlar tükenmez tükenmez olmaz. O yüzden bunu almayacağım. Şu kalemlikler. Kalemlikler bölümü bura. Yok değil. Kalemlikler. Ne var burada? Daha çok güzelmiş bunlar. Baksanıza böyle var falan. Şunlardan var. Kalemlikler arkadaşlar, kalemlikler nerede? Ve onu arıyorum da şu anda. Neyse bu kadarmış kalemlik. Arkadaşlar şu an videoyu kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.